Bazı kardeşlerimiz var, mübarek adamlar. Ramazan-ı Şerif gelir, oruç tutmaz, teravihe gitmez, sahura kalkmaz, kendine çekidüzen vermez, kulluğunu düzeltmez. Bayram sabahı bir de sabah namazını kılmadan cicili bicili elbiselerle bayram namazına gelir. Ondan sonra bayramın mübarek olsun. Güzel kardeşim, evet sen de Müslümansın, sen de bayramı hak ediyorsun ama bu nasıl bir bayram olacak sana? Bayram nedir? Oruç tutmuşsun, günahlardan arınmışsın, tertemiz olmuşsun, beraatını alıyorsun bayram sabahında. E sen dersine çalışmazsan, sen oruç tutmazsan, sen teraviye gitmezsen, sen yan gelir yatarsan, hele bir de o kadar oruç tutan insanların gözü önünde pide yersen, sigara içersen, su içersen, Allah'ı gazaba getirirsen nasıl bayram yapacaksın? Nasıl beraatını alacaksın? Nasıl affolunacaksın kardeşim? Onun için böyle yapan kardeşlerimiz varsa onları da tövbe istiğfara davet ediyorum hemen.